6 numarada her türlü hava koşullarında uçabilen uzun mesafeli bir helikopter yer alıyor. İşte Deniz Kralı.
Ufuktan gelişini gördüğünüzde süvari birliğinin geldiğini sanırsınız.
Obviously, if the most powerful person in the world is flying on the Sea King, the aircraft is good enough for anyone.
Açıkçası eğer dünyanın en güçlü insanı deniz aslanında uçacaksa helikopterin çok iyi olması gerekir.
Deniz Kralı gerçekten de çok yönlü bir helikopterdir. Fiziksel taşıma kapasitesine sahiptir. Sahip olduğu büyük gövdesiyle askeri birlikleri taşıyabilir. Bir sürü ekipman taşıyabilir ve kısa bir zamanda bir operatör tarafından farklı amaçlar için kullanılacak şekle dönüştürülebilir.
Deniz Kralı, Amerika Birleşik Devletleri donanması operasyonları için tasarlandı. İlk olarak 46 yıl önce uçtu.
Deniz Kralı kendi türünün ilk örneği olan bir helikopterdi.
The Sea King was really the first helicopter of its kind, turbine-powered, twin-engine, all-weather capability.
Türbin destekli ikili motor her hava şartında uçma özelliğine sahipti.
Nothing else out there can match it.
Diğer helikopterlerin onunla kıyaslanması mümkün değildi.
Okyanus dalgaları üzerindeki hayatı için Deniz Aslanı bazı yeni tasarım özelliklerine sahipti. Kuyruk ve pervanesi gemilere rahatlıkla sığabilmesi için katlanabiliyordu ve bot şeklinde tasarlanan gövdesiyle suya iniş yapabiliyordu. Ancak Deniz Aslanı'nın kendine özgü özellikleri sadece dışında değildi.
Helikopter pervane motoruyla çalışıyordu ve bu sayede her türlü hava koşulunda uçabiliyordu.
When the aircraft was developed originally in 1959, it was basically developed for one thing, that was detect, track, and destroy submarines.
Helikopter 1959 yılında orijinal olarak tasarlandığında basitçe tek bir şey için üretilmişti. Denizaltıları bulmak, izlemek ve yok etmek.
Deniz Aslanı sonarlarını okyanusa salıp belli bir bölge üzerinde gezinerek bazen saatlerce denizaltıları bulmak için dinliyordu. Bunu uzun süre yapmak, özellikle de geceleri yapmak imkansızdı. Bunun için gelişmiş otopilot sistemleri geliştirildi.
Hovering a helicopter is like balancing this pole.
Bir helikopterin belli bir noktada durması bu çubuğu dengede tutmak gibidir.
I want to make sure this stays vertical, so I need to keep looking at the top of this pole.
Bunu dikey olarak durmasını istediğimden eminsem bu çubuğun sürekli üstüne bakmak zorundayım.
So if we start doing this, I can do this fairly easily.
Bunu şimdi kolaylıkla yapabiliyorum.
I'm hovering, and I'm making small corrections all the time down here.
Belli bir noktada durmuyorum. Ve burada sürekli çubuğu dengeliyorum. Şimdi aynı hareketi gecenin ortasında, okyanusta yapacak olursak hiçbir şey göremeyiz.
Now, if we're going to do this in the middle of the night over the ocean, we have no references.
Hiçbir şey göremiyorum.
I can't see anything. The ocean is dark, the sky is dark, there's no horizon.
Okyanus karanlık, gökyüzü karanlık, ufuk gözükmüyor.
The only thing I can do to simulate that is close my eyes.
Buna benzer yapabileceğim tek şey gözlerimi kapatmak.
And that's what the Sea King has, is a stabilization system to keep this upright, if you will.
İşte bu deniz aslanının sahip olduğu şey. Bu ucu sürekli yukarıda tutabilecek stabilizasyon sistemleri.
Deniz Aslanı'nın uygun pozisyonu bulmak için radar ve radyo dalgaları yayarak çalışan uçuş kontrol sistemleri, karanlıkta otomatik olarak gerekli ayarlamaları yapmakta ve helikopterin aynı noktada sabit kalmasını sağlamaktadır.
Deniz aslanı bütün helikopterler içinde muhtemelen en sabit platformdur.
Bu sabit kalma özelliği deniz aslanının mükemmel en ünlü rolü olan araştırma ve kurtarma özelliğine sahip olmasını sağladı.
Geceleri kar altındaki dağlarda ve zor hava koşullarında uçuşa çıktığınızda kendinizi güvende hissetmek istersiniz. İşte deniz aslanı bu tehlikeli durumlarda orada bulunan birisini bulup kurtarma konusunda size ihtiyacınız olan güven duygusunu verir.
Her türlü kötü hava koşullarında hatasız bir şekilde uçmak deniz aslanının kendine özgü özelliğidir.
Bu helikopterlerle modern bir helikopterin kullanımını karşılaştırdığınızda deniz aslanı kullanmanın spor bir araba kullanmaktan çok kamyon kullanmaya benzediğini söyleyebilirsiniz. Bir tepeye doğru uçuyorsanız istemediğiniz şey aracınızın kontrolünü kaybetmek. Ben bu helikopterle uçtuğumda kesinlikle bana nasıl tepki vereceğini ve ondan yapmasını istediğim şeyi mükemmel bir şekilde yapacağını biliyorum. Helikopteri sabit bir şekilde tutmak çok önemli. Çünkü kurtarma halatının altında başka birisini kurtarmaya çalışan cesur bir adamın hayatını sizin ellerinize bıraktığını biliyorsunuz. En küçük bir hata ölümcül sonuçlar doğurabilir.
Hadi güverteye doğru, güverteye doğru. Diğer taraftan. Kurtardığımız kişi kapıda.
En iyiler deniz aslanını bir teste sokuyor. Helikopter ekibi bir şişe şampanyayı zor yoldan getirmek üzere.
Harika kokuyor.
Evet.
Halatçı Dixie halatla 60 metre aşağı inerek içkiyi bardağa koyacak. Teğmen Martin Lani de deniz aslanını Dixie'nin bardağı doldurması için sabit tutacak. Düzgün uçuş için iyi bir test bu.
Yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş. Yaklaşıyoruz. Michael Schumacher gibi oldu.
Bu en iyi arama kurtarma helikopteridir. Çünkü büyük bir helikopter, dost bir yaratık ve bu aletle nerede duracağınızı bilirsiniz. Eğer yatımla okyanusun ortasında kalıp deniz aslanının bana doğru geldiğini görseydim müthiş bir güven duygusuna kapılırdım. En büyük helikopter değil ama içine yaralıları, askerleri ya da malzemeleri koyacak büyüklükte bir araç. Yaklaşık 5 saatlik uzun bir uçuş kabiliyetine sahip. Kullanacağı amaca uygun bir hıza sahip. Amaçlanan şeyleri yapmak için yeterli bütün özelliklere sahip bir araç.
Deniz aslanı inanılmaz gücü ve uçuş kontrolü sayesinde arama kurtarma helikopterlerinin en iyisi. En iyi helikopterlerin ise altıncısı.